Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Danimarka'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Danimarka polisi sınır dışı etmek istediği bir ailedeki kadını tekme tokat dövdü. Hem de 4 polis birden, sivil polis kadını iğne yaparak uçağa bindirdi ve sınır dışı etti. Danimarka'da iki çocuğuyla beraber sınır dışı edilmek istenen kadına uygulanan bu şiddet ülkeyi adeta ayağa kaldırdı. Danimarka'nın göçmen gazetesi Winkel 360'ın haberine göre olay Völse kasabasında meydana geldi. Bir sığınmacı yurdunda 7 yıldır iki çocuğu ile kalan İran asıllı anneye polis tarafından şiddet uygulandı. Kendisi sivil polisler tarafından tekme tokat dövüldü. 4 sivil polis tarafından darp edilen kadının uyuşturucu iğne yapıldıktan sonra İran uçağına bindirilerek sınır dışı edildiği aktarıldı. Diğer sığınmacılar tarafından çekilen görüntüler sosyal medyada büyük tepkiye neden oldu. Sığınmacı Hukuku Danışmanlık Dairesi yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunacağını açıkladı. Şimdi arkadaşlar, ben bu görüntülerin sadece fotoğraflarını verebiliyorum. Videoda var ama videoyu verdiğimizde YouTube bizi engelliyor. O nedenle şu anda şiddet içerikli olduğu için sadece fotoğraflarını verebiliyorum. İzledim ama videoları. Şimdi bakın. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa denilen insan haklarının, demokrasinin, bilmem neyin merkezi olduğunu iddia eden Avrupa'nın aslında perde arkasındaki gerçek yüzü bu. Sığınmacı istemiyorlar. Şiddet artık sığınmacılar için sıradan bir durum haline getirildi. Gece yarısı insanların evini polis basıyor, sınır dışı ediyor, kelepçeliyor. Pek çok bizim vatandaşımız da aynı şekilde değişik ülkelerden sınır dışı edildi. Arkadaşlar bakın, İran'a dönmek istemiyor. 7 yıldır da Norveç'te. 7 yıl. Bak 7 yıl, 2 tane de çocuğu var. Bu insana sen sığınma hakkı vermeyeceksin de kime sığınma hakkı vereceksin? Ha, Ukraynalılar hariç. Ukraynalılar geldi Norveç'e. Onlara oturma izinleri hazır, çalışma izinleri de hazır. Hayırlı uğurlu olsun. Almanya'da da aynısı. Hollanda'da da aynısı. Hepsi sağ olsunlar Ukraynalılara el açtılar, kucak açtılar.
Peki Suriye'de, Yemen'de, Orta Doğu'da yüz binlerce kişi Avrupa'ya gelmeye çalışıyor. Ne yapıyorlar? Kapıları kapatıyorlar. Ama Ukrayna'ya açık. Ha, Ukraynalılara da yardım etmeyin anlamında söylemiyorum. İnsanlar savaştan kaçtılar. Tabii ki yardım edilecek. Kadınlar, çoluk çocuk. Tabii ki yardım edilecek. Başka bir şey söylüyorum. Ben Avrupa'nın nasıl iki yüzlü olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bunları anlattığımda birileri rahatsız oluyor arkadaşlar. Bakın, Norveç'e sığınan 17 yaşındaki bir kız çocuğuna bir Norveçli tecavüz etti. Yeni bir olay. Yeni bir olay. Ukraynalı göçmen kıza şu anda bu olayla ilgili Norveç çalkalanıyor. Hadi buyurun. Hadi çıkın işin içerisinden çıkabiliyorsanız. Yani Avrupa, özellikle Türkiye'den bizi izleyenlere söylüyorum. Öyle dört dörtlük, 10 numara, 5 yıldız böyle bir şey yok. Güllük gülistanlık bir hayat yok. Ama çok güzel saklıyorlar. Bak, çok güzel saklıyorlar gerçek yüzlerini. İşte bak, birileri eğer bu görüntüleri çekmeseydi, bu İranlı kadının 4 tane sivil polis, Danimarkalı polis tarafından dövüldüğünü çekmeseydi şu anda biz de bilmiyorduk. Hadi bakalım. Şimdi çıkın işin içerisinden. Avrupa, Avrupa, Avrupa. İşte Avrupa. Değerli izleyicilerimiz, göçmen istenmiyor. Hiçbir şekilde, hele hele yani bu Orta Doğu'dan, Türkiye'den falan göçmenin bu topraklara girmesini istemiyorlar. Kafasını sokmasını istemiyorlar. Bakın Yunanistan ne yapıyor? Meriç Nehri'nden, Türkiye üzerinden Avrupa'ya gitmek isteyen göçmenleri yakalıyor. Üzerinde elbiselerini falan soyuyor. Sadece donla bırakıyor. Ve bu insanları tekrar Türkiye tarafına itiyor. Geçtiğimiz ay 12 kişi, 12 mülteci donarak öldü arkadaşlar. Önce bir dövüyor. Ağzını burnunu kırıyor bu insanları, sonra Türkiye tarafına gönderiyor. İşte hani mülteci hakkı, hani demokrasi, hani insan hakları, hani mültecilerin hakları. İşte Avrupa bu arkadaşlar. Bak Avrupa bu. Ukraynalılara kucak açtılar. Açın, daha geniş kucaklar açın. Peki o insan, bu da insan. Ne farkı var? İnsan değil mi? Ve işine yarayacaklar bunlar, çalışacaklar. Hiç kimseyi kara kaşına, kara gözü için Avrupa almıyor. Avrupa'ya çalışacak adam lazım. Para kazanacak. Senin sırtından. İşte arkadaşlar Avrupa bu. Danimarka'daki bu olayda bir kez daha bize gösterdi ki Avrupa'nın görünen yüzünün arkasında başka bir yüz daha var. İşte bu. Anlatıyoruz. Diyoruz ki Avrupa öyle uzaktan göründüğü gibi değil. Geçim şartları zorlaştı. Göçmen istemiyorlar. Irkçılık artıyor. Milliyetçi dediğimiz bu kavramlar artıyor. Saldırgan milliyetçilik artıyor. İnsanlar öldürülüyor.
Kimliğinden dolayı, ırkından dolayı insanları öldürüyorlar. İşte Danimarka. Danimarka'nın bir eski Adalet Bakanı kadın vardı. Adını hatırlamıyorum şimdi. Gelen Suriyelilere ne yaptı biliyor musunuz? Gelen Suriyelilerin o savaş zamanı bütün üzerindeki takılarını ya alyansına kadar, küpesine kadar kadınlardan aldılar ve el koydu. Devlet dedi ki biz sizin bakımınızı üstleniyoruz, bunlara el koyuyoruz dedi. Ve o Adalet Bakanı şunu yaptı o kadın. Sonra meclisten kovuldu gerçi Danimarka'da da. Şunu yaptı. Evli olan genç çiftleri, özellikle 18 yaşın altında evliyse bunları ayıran bir yasa çıkarttırdı meclisten, Danimarka meclisinden. Ve bu yasanın çıktığı gün de mecliste pasta kesti bu kadın. Şu arkamda gördüğünüz kadın var ya bu. Hokkabaz. Daha sonra yapmış olduklarından dolayı tekrardan Yüce Divan'da, mecliste oylandı, kovuldu. İşte Avrupa bu, Danimarka bu. Doğruya doğru, yanlışa da yanlış diyebilmeliyiz. İyi yanları yok mu? Var tabii ki. Var tabii ki. Danimarka'da pek çok vatandaşımız yaşıyor. Norveç'te, İsveç'te, İsviçre'de, Almanya, Fransa, Hollanda, Avusturya, Belçika, İngiltere. Niye oradalar? İyi olduğu için. Ama her şey dört dörtlük değil. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, beni yurt dışından izleyen herkesi çok yakından ilgilendiren bir müjdeyi vereceğim. Ben geçtiğimiz günlerde İstanbul'a gittim. İstanbul'a gitme gerekçem de şu. 2019 yılında bir yasa çıktı Türkiye'de biliyorsunuz. Yurt dışı emekliliği ile ilgili. Bu yasadan sonra vatandaş şunu söyledi. Ben devlete yüksek miktarda para ödersem, yani borçlanma diyorlar, yurt dışı borçlanması yaparsam emekli olabilirim dedi. Ve miktar yüksek olduğu için de vatandaş emeklilik defterini kapattı. Ama bu konuyla ilgili ben çok sayıda soru aldım. Ne yaparız, nasıl Türkiye'den emekli oluruz diye vatandaş bize sordu. Ben de Türkiye'de, İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı, Türkiye'de bir numaralı isim olan Özgür Kaya ile görüştüm. Özgür Bey dedim, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız nasıl emekli olacak? Dedi ki Fatih Bey, 2019 yılında bir yasa çıktı. Vatandaş bu yasayı çoğu yanlış anladı ve 50-60 bin euro ödeyeceğini sanıyor diyor emekli olmak için. Bu durum herkes için farklı. 3500 ödeyen de var, 5000 de, 10.000 ödeyerek, 10.000 euro ödeyerek emekli olan da var. Peki kim? İşte dedi vatandaşın önce durumunu öğrenmesi lazım. Yani önce bir röntgen çekilecek. Devlete kaç para borçlanacaksın? Kaç para maaş alacaksın? Ne zaman emekli olacaksın? Bedavaya Türkiye'de nasıl doktora gideceksin? Önce bunun öğrenilmesi lazım dedi. Doğru. Şimdi biz nasıl biliyoruz?
İşte vatandaş amcasından, dayısından, Ali'den, Veli'den, iş yerinden, oradan buradan kulaktan dolma bilgilere sahip. Ya çok para ödeyecekmişiz falan diyor ve kapatıyor defteri. Hayır. Önce durumunuzu öğrenin. Bunun için yapmanız gereken şu. Şu anda yani işin röntgenini çekin. Kendiniz için, eşiniz için, çocuklarınız için. Çocuklar için de çok önemli. Onlar da geleceklerini planlayacaklar. Siz de geleceğinizi planlayacaksınız. Ne zaman emekli olacaksınız? Kaç para maaş alacaksınız? İzne gittiğinizde Türkiye'ye bankada kaç paranız olacak? Bütün bunları öğrenmeniz lazım. Ondan sonra da emekli olmaya karar verirseniz de emeklilik işlemlerinizi başlatmanız lazım. İşte Özgür Bey bunun hepsini siz Türkiye'ye gitmeden yapacak. Birkaç günlük bir çalışma yapacak. Sonra sizinle görüntülü olarak konuşacak. Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Tüm durumunuzu anlatacak size. Siz emekli olmak isterseniz de sizin tüm müracaatlarınızı yapacak. Emekli maaşını bağlanana kadar. Özgür Bey'e dedim ki, Özgür Bey bak dedim. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız geçmişte çok büyük mağduriyetler yaşadı. Dolandırıldılar. 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödediler. Emekli olamadılar. Dedi ki, ben dedim ki iki kişinin yemek parasına bu işi yap dedim. Sağ olsun kendisi beni kırmadı. Sadece 120 euroya, bak sadece 120 euroya size danışmanlık verecek, emeklilik işlemlerinizi yapacak, ek hiçbir iş para yok. Sadece 120. Ek bir ödeme yok. Emekli maaşınızı alacaksınız. Şimdi kadınlara da ayrıca bir indirim yap dedim. Kadınlar eğer eşleriyle beraber, eşinizle beraber danışmanlık alırsanız %50 indirim var. 60 euro. Yani karı koca birlikte danışmanlık alırsa sadece 180 euro ödeyecek. Başka hiçbir ücret yok. Bakın çocuklar, özellikle anne babasının durumunu merak edenler evlilikle ilgili derhal şu an ekranın altındaki WhatsApp hattına danışmanlık almak istiyorum diye yazın. Annem için, kendim için, eşim için, yani bu emekliliğinizle ilgili her şeyi öğrenmeniz için fırsat. Emekli olmak için kapıyı açın, kilidi açın. Her yıl bir para birikecek, Türkiye'de hesabınıza yatacak. Gittiğinizde alacaksınız paranızı. Ha birileri şunu söyleyebilir. Ya düşük. Kardeşim hangi ülkede Avrupa'da emekli maaşı yüksek ki? Almanya'da yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hollanda'da yüksek mi? Norveç'te yüksek mi? Danimarka'da yüksek mi? Nerede yüksek? Ama arkadaşlar emeklilik bir fırsat, ele geçmez. Sakın ola ki gidip birilerine danışmanlık adı altında 3-4 bin euronuzu vermeyin. Sadece 120 euroya. Şimdi WhatsApp hattında, ekranın altında gördüğünüz WhatsApp hattına hemen yazın. Bu fırsat kısa bir süreliğine, sakın kaçırmayın. Geleceğinizi planlıyorsunuz. Gelecekte ne yapacağınızı planlıyorsunuz. 120 euro nereye harcamıyoruz arkadaş?
Nereye vermiyoruz ki? Böyle bir şey için bu fırsat bir daha gelmez. Türkiye'ye gitmeye de gerek yok. İşiniz çözülecek, bu kadar basit. Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdi hemen artı 90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp'tan hemen yazın. Tavsiye ediyorum. Çevrenizdeki insanlara da derhal bu numarayı gönderin, telefonunuza kaydedin. Bugün lazım olmazsa yarın bu numara sana lazım olacak. Bakın yaşınız kaç olursa olsun 30, 40, 50, 60 geleceğinizi planlayın, öğrenin. Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdiden emekli olacak, emeklilik planlaması yapacak, gelecek planlaması yapacak olan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.